Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere BSC Station'ın düzenlemiş olduğu Gleam etkinliğinden bahsedeceğiz. Dostlarım, bu proje birçok borsa tarafından şu an için takip edilmekte. Sizler de girip kontrol edebilirsiniz. Dostlarım, hemen kimler takip ediyor bakalım hemen isterseniz. Bakın, Biswap tarafından takip edilen bir proje. Aynı zamanda hemen aşağılara inelim. Dostlarım, birçok borsa demiştik. MEXC, LBank, Gate.io tarafından da takip edilen bir proje. Kendi sayfalarında da etkinliği duyurdular dostlarım. Hemen şurada Gleam etkinliği duyurdular. Dilerseniz etkinliği nasıl yapacağız? Hemen ona geçelim. Dostlarım, etkinlikteki ödül havuzumuz 20 bin BSCS. Burada 100 kişi kazanacak, 105 BSCS alacak dostlarım ve diğer referansta ilk sıralara girenler alacak dostlarım. Diğer kalan ödül miktarını yapmamız gerekenler burada çok basit işlemlerimiz var. Referans kasabilirsiniz. Çok iyi olur sizin için. Yukarıdan başlayalım. Twitter takip görevleri var dostlarım. Retweet görevleri var. Takip görevleri tekrar. Telegram görevleri. Kayıt olacaksınız. Yalnız Telegram'a girer girmez hemen unmute me demeyi unutmayın. Yoksa sizi atıyor ve ödülden yararlanamayabilirsiniz. Daha sonrasında BSC Station web sitesine girin. Buradaki önemli olan nokta kullanmadığınız boş bir cüzdanı buradan girdiğiniz sitelere bağlayın. Sonra disconnect deyin. Sizin cüzdanınızın oraya bağlandığını görsünler. Daha sonrasında CoinMarketCap'ten bir follow görevimiz var. Onu da takip edin. Sonrasında BSC yani Trust Wallet ya da MetaMask'ta ait BSC adresinizi girin ve işleminizi tamamlayın dostlarım. Anlatacaklarım bu kadar. Çok basit bir etkinlik. Değerlendirmenizi öneririm. Hepinize bol kazançlar diliyorum.